Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Reza. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 3 oynayacağız. Hadi başlayalım. Şuradan yıldızlarımızı alalım. Uy, zıplayamadık. Evet. Umarım beğenirsiniz. Oy, üstünden <laughs> zıpladık. Oo, kale var. Kalenin içine sızdım. <laughs> Oy. O dikenlere batmayalım. O zaman o mangal şişleri var ya, onlar gibi bizi pişmiş Red Ball oluruz. Pişmiş Red Ball. Red Ball'un gözü dönüyor. Ha. Köprüler. Muhammed Reza ve izleyenleri için kapıyı açın. Kapı demişim. Köprü anam. Şey, hoppa. Ay, düşüyordum. Ne? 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 Neyse. Birkaç kere baltaya yapışmış domates gibi bir Red Ball. Ne? Ben bir daha Red Ball demeyeceğim. Hayır, bak. Bak balta. Kardeş. Sabahtan beri dönüyor. Bir yorulmadı mı, bir yerinde duruyor. Bak. Bakın. Şimdi. İşte yaptım. Yaptım. Yes. Yeah. Nasıl yaptım gördünüz mü? Bayrak ıslanmıyor mu ya? Mükemmel diyor. Yukarıda mükemmel yazıyor. Evet. De. Ne ara düştüm ben?
Şu yukarıya aşağı giden çimen toprak yollarından Muhammed Reza geçiyordu. İki tane kafasının üstünden iki tane ok uçuyordu. Yıldızı alamıyordu. Şu yıldızı bir alabilseydi. Muhammed Reza. Ay ne? Ben bir daha konuşmayacağım. Şaka şaka. Bu da. İşte bir kol daha. Oy, alamadım. Zıpla. Niye yine alamadık? Zıpla, aldık. Oy, hayır. Aşağıda ne var ki? Neyse, ne olur ne olmaz. Aşağıda diken varmış. Benim gibi kırmızı dikenler. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet, buradan yıldızımızı alalım. O gizli geçit varmış. Hani benim gibi kaleye gizlice sızan gizli geçitler de varmış. Yukarıya çıkamıyorum. Hayır, hayır. Pirana yedi beni. Çıtır çıtır yedi. Çiğ çiğ yedi beni. 9 hakkımız kaldı. Bir daha düştüm. Hayır. Oh. En azından çıktım. Gel buraya kutucuk. Götür beni kutucuk. Kutucuk cuk cuk. Cuk cuk. Ay. Yes. De. Oyun. Az kalsın dikene oturuyordum. Dikene sandalye koltuk gibi oturuyordum. Aa, şeyler var. O ezen şeylerden var. Ezen şeylerden. Evet, devam ediyoruz. Aa, bitti. Harika aldık bu sefer. Mükemmel değil, harika aldık. Aa, orada diken var. Dikene basıyordum. Lan, la la. Hop, hayır, zıplayamadım. Zıp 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 zıp.
Keşke birisi bu Red Bull'un kafasına bir tane tavşan şapkası koysa da güzelce zıplayabilsek. Yay! Geçtik. Bam bam bim bim bam bam. Hayır, düşeceğim. Hayır. Oh. Oh. Arkasına gidip iteceğim bunu. 5 yıl sonra. Ay. Muhammed Reza bir türlü itemiyordu. Taş. Muhammed Reza Red Ball bu olacaktı ve sonunda yaptı. Ya watcha. Zıpır zıpır zıplamaya doymadı Muhammed. Muhammed. Mit. Da ba. Ne açıldı şimdi? Ne oldu şimdi? Yukarıya nasıl gideceğim? Yukarı. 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 Neredesin yukarı? Yukarı. Yukarı. Yukarı neredesin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.